Arkadaşlar hepinizi seviyorum canlarım. Ver sesi amına koyayım bu saatten sonra.
Tak etti canıma yalnız.
Selam canlar. Bugün sizlerle birlikte Matkap Roleplay'deyiz. Yanımda Ahmet, sunucunun kurucusu. Hoş geldin Ahmet.
Hoş geldin kral, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Biraz sunucudan bahseder misin? Konsept olarak.
Sunucu Türkiye'de geçiyor. Global konsept. Hard roleplay.
Hı hı. Hard Roleplay.
Sesli.
Sesli ve teksti mi?
Evet.
Başka ne zaman açılış?
Ya tahmini bir iki hafta sonra açılır.
Anladım. Başka bir şey var mı gösterebilecek bir şey? F1 panellerine bakalım istersen.
F'den başlayalım F1'lerde.
F1 panellerinde F1'de normal, bu güzelmiş. Buradan premium mağaza. Her şey burada detaylı bakarsınız eğer sunucuya gelirseniz. F2 paneli güzel bir rapor kısmı çıkıyor. F3 birlikler için. F4, F5'te bir şey yok. Bunlar zaten düzenlenir değil mi? Daha sunucu kapalı süreç olduğu için F10'da şey var, karakter değiştir.
Yani daha çok şey.
Yakında düzenlenir bunlar. Burada güzel bir HUD'umuz var, map'imiz var. Güzel. Ellerinize kollarınıza sağlık. Var mı başka da bir şey göstermek istediğin?
Sistemlere geçelim, ben seni çekeyim.
Hemen sistemlere geçelim. Evet, burası neresi?
Bu polis özel harekatlarını kullanabileceği bir sistem. Mekan baskılarında kullanacaklar.
Tamam. Hemen geleyim yanına.
Şimdi havada giderken neye basacaksın? Mekana iple beraber iniyorsun.
Bastım. Aa bak bu çok güzelmiş. Ben bunu bu arada cidden ilk defa gördüm. Helikopterden ip salınıyor, aşağı iniyorsun. Mekan baskınlarında cidden böyle güzel LSPD rolleri dönebilir. Hocam ellerinize kollarınıza sağlık, bu güzelmiş.
Eğer
Var mı başka bir şey?
teşekkür.
Garaja geldik.
Şimdi ben sana data vereceğim.
Ne oluyor hocam bu? Ver kanka.
Şimdi arabaya binip slash data yazar mısın?
Hemen yazayım.
Bir tık farklı bir arayüzümüz var bizim.
Yazdım. Hmm. Buradan seçebiliyoruz. Tesisat, kelepçe. Bunların hepsi polislerin kullandığı şeyler. Silah olarak buradan bu da güzel hocam. M4 kullanılıyor değil mi şeylerde, polislerde M4? Yoksa farklı üst rütbeler mi kullanabiliyor sadece M4'ü?
Bir sürü var. Ben sana şimdilik öyle verdim. Normalde yok.
Ha.
<clears throat>
Hocam bu da güzelmiş. Güzel bir panel. Diğer sunuculardan farklı.
Tabii ufaktan bir trollümüz de var.
Kendinize öz. Güzel olmuş.
Arabada Megafon 4 yazarsan ufak troll şeyleri ekledik.
Megafon 4.
Aracını sağa çekiyor mu sikeyim mi?
<laughs> İyi olmuş bu.
Gibisinden şey.
Güzel. Samimiyet.
Başka var mı megafon komutları falan?
Tamam yeter. Megafon. Tabii megafon 1, megafon 2 sesleri fixlenecek.
Megafon bir. Ha, onlar daha eklenmedi, anladım.
Daha eklenme.
Güzelmiş bak bu. Güzel samimiyet açısından.
Hemen destek şeyine geçelim. Slash destekleriniz böyle gözüküyor.
Slash destek.
Aynen böyle gifli.
O da güzelmiş. Bak bu da size özel. Farklı sunucu, diğer sunuculardan farklı. Kendinize özgün. Bu da güzel olmuş. Var mı başka?
Paneller de aynı. Hemen buradayken radara geçelim istiyorsan.
Nereye geçelim?
Arabaya binip radar. Arabaya binip bir yeri işaretler misin?
Tamam, radara geçelim. Pardon, ben şoför koltuğuna oturayım.
F10.
Arabaya bindim. F11'den bir yeri işaretliyorum. Rastgele değil mi?
Aynen. Sağ tıkla işaretliyorsun.
Tamam, işaretledim. Mesela istediğim zaman bu bazı sunucularda var ama şu ses kapatma düğmesi olmuyordu.
Sola dönün.
Bunu ayarlamışlar.
Hemen sol.
Bakın, ses kapatma düğmesini basarsanız mesela şu viraja girelim. Sağa dönün veya sola dönün komutlarını vermiyor. Güzel olmuş hocam bu da. Var mı başka bir göstermek istediğiniz? Evet, şimdi hastane önüne geldik. Hastane rolleri.
Şimdi bu, evet, bu arabanın arkasında F basarsan seni içeriye atıyor.
Tamam. Hı, evet.
Buradan SD'ye sağ tık yapıp SD'yi alıyorlar. Dışarıda işlem yapıyorlar.
TXD.
Ama sen dışarı çıkınca SD gidecek.
Bak bu da SD gidiyor. Bu ayarlanacak tekrardan. Dediğim gibi arkadaşlar, bu sunucu hala kapalı beta olduğu için hala sunucu geliştiriliyor. Geliştirme aşamasında. Her şey. Bu arada cidden bu güzel olmuş. Bu şey de olsun. İsmi neydi? Bu içerisi ne derler ona? İnteriör olsun. Sistem olsun. Güzel olmuş. Ellerinize kollarınıza sağlık. Yine dediğim gibi burada LSPD, PD, illegal rollere, şey pardon legal rollere güzelce bir imkan sağlamışlar. Bu sunucuda güzel rol döner hocam. Var mı başka göstermek istediğiniz?
Hemen buradayken aviatör sistemini gösterelim.
Aviator. Bu da güzelmiş hocam. <clears throat> Bu normalde telefondan mı açacağız yoksa direkt aviator yazıp mı
Telefondan açılacak.
telefondan açılacak? Tamam. Şu anda bir dediğim gibi bunlar eklenecek arkadaşlar geliştirme aşamasında olduğu için.
Tamam.
Bu da güzelmiş hocam. Ellerinize kollarınıza sağlık. Var mı burada başka bir olay?
Hemen çekeyim ben seni.
Muhabbet. Tamam, bekliyorum. Evet. Burası ne oluyor hocam?
Şimdi sunucuda grafiti sistemi var. İstediğin her duvara yapabiliyorsun.
Buraya mesela diyelim MT MD yazayım. Bunu şimdi şuna tıklarsam duvarda olacak mı?
Oradan oradan save'ledin mi?
Save'ledim, evet. Save tuşuna bastım.
Tamam, şimdi eline ben sana sprey verdim. Sprey al eline. Duvara
Aldım spreyi.
Bu peki kalıcı mı yoksa
Kalıcı.
harbi mi? Hocam çok güzel olmuş. Bak bu da diğer sunuculardan farklı. Hemen
G admin'le buradan kimin yaptığını bazı troll şeyler de olacak çünkü tahminimce.
bakayım. Godmin. Ha bu evet bunun bir şeyini koyamazsınız. Godmin yazıyorum ama çıkmıyor. Ha tamam tamam gördüm gördüm tamam.
Yetki yetmiyor olabilir.
Bunu buradan silebiliyoruz, kilitleyebiliyoruz. Abi çok güzel olmuş harbi. Bu da çok güzel bir sistem. Burada genellikle çetelerin isimleri olur bence. Hani rol olarak. Kendi aile üyeleri olan insanlar buraya kendileri şey yapabilirler mesela. İsim isim çizebilirler. Çok güzel olmuş bu da.
Ama trolle yerler var işte.
Ya tabii trollerin önüne geçmek onlar yetkililere kalmış. Yine ufak tefek troller olabilir. Var mı başka bir göstermek istediğiniz?
Hemen ben
Evet, burası banka yanlış görmediysem.
Heh. Evet, burada soygun sistemi var.
Hemen geliyorum.
Haftada 2 veya 3 defa aktif olur diye düşünüyorum.
Hı hı. Daha
Bankayı soyarsanız 150 bin lira alıyorsunuz. Eğer soyamazsanız yakalarsa 200 bin lira cezası var.
150 bin lira.
Kapıya gelip E basarsan
Anladım. Peki bu hard role play değil mi? Hani paralar burada K'lar dönüyor. Milyonlar dönmüyor.
milyon olan zengin.
100, aynen 100, 150K ciddi bir miktar. Buradan gireyim mi ben? Ne yapıyoruz?
E bas, orada bomba kuracaksın. Solda
E'ye bastım. Ha bomba kuruldu evet. Bombayı bekliyoruz şu an. Ne kadar bekliyoruz bu bombada?
aşağıda şey yok mu?
Evet şey varmış tamam onu ben görmedim.
İlk bomba patladığı gibi sokaktan sesleri düşüyor zaten.
Anladım.
<clears throat>
Bu polisler falan geliyor burada. Yine mi bomba? Kurdum yine.
Evet.
Bu bomba da patladı. Hemen girelim. Burası direkt açık olarak.
İçeride bomba var.
İçeride mi bir kapı var? Bunu da hemen patlatalım.
İyi olur.
Evet burası da patladı. Hemen içeri girelim. Var mı başka bir kapıdır?
Ha, yok.
Carttır curttur.
Kasayı patlat yazıyorsun.
Kasayı patlat. Pardon. Kasayı patlat. Yazdık. Burada da bir zamanlayıcı var. Burada olmama gerek var mı yoksa dışarı çıksam iptal mi oluyor?
Dışarı çıkarsan iptal oluyor.
Anladım. Hemen patlatalım kasayı o zaman.
Bilerek uzun tutuldu çünkü polislerin de bir yetişmesi lazım rol dönmesi için.
Ha. Buraya peki şey var mı zorunlu? Tek kişi soyabiliyor mu mesela? Veya kalabalık olması zorunlu mu?
Yani yo, soyabiliyorsa tek de soyabilir.
Anladım.
Güveniyorsa kendine.
O da iyiymiş. 150 bin lira cepte. Hemen polislerden kaçıyoruz. Tabii tekrardan rol olarak polisler buraya gelecektir. Güzel hocam bu sistem cidden hoşuma gitti.
Şimdi
Bu da güzelmiş.
bu banka böyle kalıyor. Kapıları kırık. Bir daha kimse soyamıyor.
Hı hı.
Bizim bir daha restartlamamız lazım ama
İki haftada bir oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Öyle dedim.
haftada iki defa falan olur.
Haftada iki defa anladım tamamdır.
Tabii.
Var mı başka bir sistem?
Hı.
Tamam.
Şimdi sıfır tuşuna basarsan bir radyo paneli gelecek.
Bastım. Evet.
Orada radyo kategorisini kullanabiliyorlar şu anlık. Müzik arama yapıyoruz.
Hı hı.
Radyodan bir tane seçtikten sonra ayarlardan bası aktif eder misin?
Buradan bunu açayım mesela. Bas nerede ayarlar? Bunlar telifli olduğu için hemen kısacık şey yapacağım.
İkisini de aktif.
Seçtim.
Şimdi arabanın kapıları <clears throat> müziğin basına göre sallanıyor.
Hocam bu da çok güzel olmuş. Kısacık tutuyorum bu arada, kusura bakma. Gösterdim ama yine videoda çıktı.
Tamam.
Teliften dolayı. Bu da güzelmiş hocam. Var mı başka bir şey?
Hareket halindeyken birden 9'a kadar tuşları teker teker dene.
Tamam, bin arkama istersen. Var mı öyle gösterebilecek bir şey? 1, 2. Ha, burada şeyler, animasyonlar. 3, 4, tamam.
Ben insem daha iyi gözüküyor belki. Ya da
5, 6, 7. Akrobasiler için bunlar. 8, 9, 0'da bir şey var mı? Yok. Bu kadar mı?
yok, 9'da bir.
<laughs> Hocam cidden.
Bu kadar.
Of, bir dakika.
Eklenebilir.
Harbi güzelmiş bu arada. Farz et ki bu aşkı yaşamadık için. Neredesin? Bunu da gösterdim. Bu da güzelmiş. Ellerinize kollarınıza sağlık. Bunu da ben ilk defa bu sunucuda gördüm. Sunucu şaşırtmaya devam ediyor. Var mı hocam başka göstermek istediğin? Ne yapacağım ben şimdi?
N tuşuna basarsan
N tuşuna bastım.
arabanın üstü kapanıyor yavaş yavaş.
Oo hayda. Hocam bu ne?
Açık arabalarda var.
Hocam bu çok iyi olmuş.
Bir daha basıp açabiliyorlar.
Peki bu orijinal halim böyle yani bu eklenti mi?
Eklenti bu.
Bu araba normalde kapalı bir şey. Pardon açık bir araba.
Normalde açık.
Aynen, bunu siz özel olarak şey yapıyorsunuz.
Evet, açık.
Hocam bu çok güzelmiş.
Aynen.
Başka var mı? Buradaki olay ne?
Şimdi ben sana bir tane kamera verdim.
Hemen bakıyorum.
Envanterde olması lazım.
Snake Cam olarak geçiyor. Yo.
Evet, sinek.
Snake Cam mi? Evet.
Evet.
Bir kapının yanında değilsiniz.
Mekan kapının altından kamera yolluyorlar. Ben içeri geçeyim, sen kamerayı yolla.
Yolladım.
Beni görebiliyor olman lazım.
Hocam bu nasıl bir sistemdir? Bunu nasıl yaptınız? Çok güzelmiş bu sistem.
Şu anlık full hareket.
Tekrar da basınca da çıkabiliyoruz.
Aynen.
Hocam ellerinize kollarınıza sağlık. Bu da çok güzel bir sistem olmuş. Yine PD rollerinde işe yarayan bir sistem. Eğer bir şeyi suçluyu kovalıyorsanız içeri girdiyse buradan hemen senin kamerayı açıp buradan ne yaptığını her şeyi görebiliyorsunuz. Bu da çok güzel olmuş. Ellerinize kollarınıza sağlık. Bunu sadece galiba SWAT'lar kullanabiliyor. Değil mi?
Evet, özel harekat kullanıyor.
Anladım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Cidden çok dolu dolu bir sunucu sistemlerle. Diğer map'ler tarzı, diğer sistemleri görmek isterseniz, güncel halini görmek isterseniz aşağıda Matkap Roleplay'in Discord sunucusu açıklama kısmında olacak. Ayrıca MTA Media benim kendim topluluk sunucusu. Sunucum da Discord linki aşağıda olacak. MTA Media Discord adresine gelmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.